Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Yabancılar kesinlikle rica ettiriyorlar. Buraya çıkıp, çünkü buraya çıkıldığı zaman, çünkü AYDEDE Elektriğin içlerinde bakmayı kalkmasınlar, çalışmasınlar abi. Ee, sakın ala böyle tehlikeli işleri denemeyin. İle buraya çıkıp AYDEDE Elektriği camı içeriye bakmayın, çalışmayın. Sakın kesin çalışmayın. Düşersiniz çünkü ee, kolunun çünkü bir şey bir kafatası kırılır, bir de beyin kırılabilir. Burası çok acayip yüksek, çok tehlikeli abi. Çok tehlikeli yalnız. Buraya çıktık düşün. Buraya da iki ayakla sakın burada kesinlikle iki ayak olmadak olmamaktadır. Bir de ayak bir de hale getirebilecek. Adamlar kavga geldiği zaman bizim evimize kavga geliyor. Adam kavgayı bir de iki kanat cam açıyor ya, bir de içeriye de atıyorlar. Kavgacı. Eve kavga geldiğin zaman adam AYDEDE Elektriği cama dolu uzatıyor. Bu da yatağa da gözüküyor. Yatağa dolu kargo paketi de şeyde kalıyor. Yatağın üzerinde kalıyor. AYDEDE Elektriğe girdiğim zaman direkt direkt yani Emir abi girip kargoyu annen almasa anneni teslim ediyor. Arkadaşlar söyleyeyim zaman tehlikeli işler. Bak buraya bir tane güvenlik kamera taktırıldık. O kameralar da kesinlikle yirmi dört saat buraya kayıt altına almaktadır. İç, iç kısımlarda da bir de iç kısımlarda da video, bir de kameralar da çekiyor abi.
Günaydın Emir.
Günaydın. Yani AYDEDE Elektrik'te de var. Yani burada da var. Dışarıya da taktırdım abi. Yani çekmektedir yani. Buraya da çekiyor. Hırsız buraya, çünkü buraya AYDEDE Elektriği görmeye kalkarlarsa merak etmesin kişileri. Merak edenler kişileri buraya şuraya çıktıkları zaman sağa doğru bakıp buraya içeriye bakmayı iyileyip direkt içeriye bizim bakmamızın tehlikeli bir de oyuncu olur. Tehlikeli oyun yaptıkları için. Burada karşıda da ben de site kameralar da çekiyor. Onu gördükleri zaman direkt polis merkezine, polis karakola yönlendirebilirler. Ben de sana bilgimiz olsun söyleyeyim sana. Sakın kesinlikle site etraf açık. Takipçiler buraya geldikleri zaman sakın evde kimse olmadığımız zamanlarda içeriye bakmayın, kalkmayın. Ee, AYDEDE Elektrik'te çünkü bazı yerlerinde gizli alarm seti var. Alarm devreye girebilir. Girerse direkt polisi buraya, adresinin buraya yönlendirebilir. Dikkat edin yani halinden, dikkat edin. Buraya sakın sakın benim cama fazla yaklaşmasınlar. Sakın benim camına buraya kadar yaklaşmasına yaklaşmayın buraya. Ee, kesinlikle lütfen.
Alarm çalabilir, bir şey olabilir. Her taraf alarm sistemi var bizim evde. Her taraf güvenlik sistemi dolu. Sakın ana, sakın öyle şey tehlikeli işleri yapayım deme ha. Bilgimiz olsun diyor, söyleyeyim sana. Bizim eve yani içeriye bakmak hem de ayıp olur hem de şey çok şikayetleri karşı şikayetleri de bizim de şikayetlerimizi de çoğalır yapabilir. Bizim şikayetler dolayı çoğalabilir. Ben de sana söyleyeyim. Bilgimiz olsun. Bak böyle sakın sakın böyle hiç şöyle çıkmayın. Çıktığınız zaman bu sefer yanlışlıkla tutunamazsınız. Tut, tutmuyor sizin bir yeriniz. Düştüğünüz zaman bir şey olabilir sizin. Düşersiniz, edersiniz. Burası da yüksek. Burası da yüksek. Kargocu geliyor bazen arada sırada. AYDEDE elektriği paketini camdan bir de içeriye atmaya başlıyor adam. AYDEDE elektriği kapatmışız da onu da bakalım. Ama sakın gizlice telefonlarınız varsa gizlice telefonlarınıza da AYDEDE elektriği çekip sakın paylaşmayın. Size telif yollarım. Sizin kanımıza da kapatırım. Kanalını kapatırım sizin, görürsün gününü ha. Evet. Bak böyle mesela. Yabancı geldiğin zaman sakın bunu gizlice videoyu, bunu fotoğrafını çekip bizim evi kesin internete, YouTube'a paylaşmasınlar. Sakın. Sakın YouTube paylaşılmasın. Kesinlikle YouTube'u ben onu paylaştığını görürsem ben bunu yorumlarda atarım. Direkt o videoyu çabuk sil. Telif hakkı hak talebi atarım direkt yorumlarda. O videoyu çabuk sil. Sil diyecektim. Bir de eve direkt ceza yollarım. Ceza yolladığım zaman annene haber veririm. Ondan sonra telif hakkı hak talebinin uygulamasına o videoyu ortak ortak yollayacaktım. Ona gelecekti. O videoyu silecekti. Allah sakın hiç denemeye kalkmayın. Öyle şey denemeyin. Etmeyin yani. Ben de sana bir gemiz ettiğini edeyim yani. Tekrar ediyorum. Tekrar etmeye devam ediyorum. Sakın buraya kalkmasınlar. Tehlikeli oyuncu işler. Hem de bizim evimize gizlice çekersen çok kötü ayıp, çok kötü saçma sapan, çok kötü saçma sapan sizin de başımıza çok kötü belaya girebilir. Çok kötü senin başınıza da bela. Allah senin belanı alabilir. Ben de sana söyleyeyim, sana bilgimiz olsun. Evet yani. Bu sitede oturanlar buna da bakmasınlar abi. Tanıyanlar da buraya da bakmanı. Ben buraya çıkmanı istemiyorum. Buraya çıkıp kamerayı ile içeriye çekmeme istemiyoruz. Sakın yine de yine tekrar izin almadan buraya sakın yine telefon kamerası, fotoğraf makine kamerası, fotoğraf makinesi bir de oraya da sakın içeriye uzatmayın.
Ben de sana bilgimiz olsun. Ben de sana söyleyeyim sana. Haberin olsun sana. Yani yalnız gençler. Burada oturanlar vatandaş, on beş dairede oturanlar sakın buraya buraya ayak bacaklar buradaysa iki bacak şöyle şöyle çıkmışsa eğer buraya kadar, buraya kesinlikle tehlikeli oyuncu oluyor. Bir de daha sonra çok ayıp işler oluyor. Hani başkasının evine içlerinde sakın da işlerde bakmayın. Bak ne sabah herkesin evlerinde pencere takılı, bir de şeylerden perde takılı. AYDEDE elektrik çünkü odamda çok elektrik şeyler var. Ama uzaktan görebilirler, bu sayede edebiliyorum. Ama yakında kesin buraya bu sayede etmiyorum. Yakında çünkü bakılması izin verilmeyecek. Ama yakından bakılacağınız zaman sadece buraya eğiliyorsun, ediyorsun, bir şey elin tutmuyor, etmiyor, düşersiniz bir yerinizin. Direkt bacak kırılabilir, sakat kalabilirsiniz. O yüzden dikkat edin, halinden dikkatli olun. Halinden bilgin oldum, olursun yani. İlk defa bura kurallar olması gereken bir şey. Şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi şu anda okula gidiyorum. Ben de böyle kapatıp arabaya gideceğim. Arkadaşlar son kez söylüyoruz. Buraya vatandaş. Bak bir tane daire satırık var abi, tamam mı? Bir tane odanın camı var. Odanın camından tam sola dolu merdivenler var ya. Yani perde olmasa var ya, millet içeriye bakmaya çalışır. Merak eder. O yüzden millet öyle şey, o yüzden perde takıyor. AYDEDE elektrikte perde var ama ben gece yatarken perdeyi çekiyorum ama. Ben de sana söyleyeyim. Şimdi otobüsle gitmeyeceğiz. Dün ben sana demiştim. Hadımköy'de toplantısı da söylemiştim. Arabayla gideceğiz diye şey gideceğiz. Ya. Arkadaşlar sakın tehlikeli oyuncu yapmayın. AYDEDE elektriğin önünde. Sakın tehlikeli işleri yapmayın. Ben de sana bilgi vereyim. Ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana. Kamerayı, fotoğraf makinesini içeriye çekip sakın uzatmayın. İçeriği de çekmeyin. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek diliyorum. Arabaya geldik. Bay bay.